Arkadaşlar merhabalar Finlandiya'da. Dışarı çıktım en sonunda. Mecbur kaldık dışarı çıkmaya. Niye derseniz evde artık dolap bomboş kaldı. Dolabı açınca ışıktan başka bir şey göremez olduk. Birkaç gündür hava çok soğuktu. Size daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi eksi yirmi dört derece falan da şimdi yedi sekiz dereceye çıktı. Hava ısındı yani. Ee, biz de dedik gidelim hemen bir marketten bir şeyler alalım. Çünkü hava durumuna baktık. Bir iki gün içinde gene Sibirya soğukları gelecekmiş. Daha da soğuyacakmış hava. Artık bilmiyoruz artık. otuzları, eksi otuzları görür müyüz? <laughs> O yüzden yakın markete gideceğiz zaten. Arabaya gerek yok. Arabayı çalıştırmaya bile gerek yok. Şurada bir iki yüz metre falan. O kadar bir şey zaten. iki yüz üç yüz metre. Hanım çöpleri dökmeye gitti. O geliyor. Ee, ben de Türkiye'de bir bira firması bana e, bir bakkalda, daha doğrusu bira firmasının temsilcisi bir bakkalda alışveriş yaparken e, bunu, bu şapkayı hediye olarak vermişti. Tam da buraya uygun. Şöyle göremiyorsanız göstereyim. Ee, ışık yanıyor çünkü burada. Ha, belki şimdi ışığa doğru gideyim ki heh, görebilirsiniz. Ee, bana bakın yani. Mavi, tam da Finlandiya rengi. Finlandiya'nın ulusal rengi mavidir. Bayrak rengi mavi beyaz olduğu için mavi. Ee, orada kar resmi de var şapkamda, görüyorsunuz. Bakalım ilk defa olarak burada Finlandiya'da deniyorum bu şapkayı. Burayı nasıl hanım getirmiş herhalde, nasıl getirdiyse. Ben böyle şeylere getirmem ama o düşünmüş getirmiş, burada daha çok lazım olur diye. Ay, vallahi şimdilik fena değil ama o, o kadar böyle çok sıcak tutan bir şapka değil. Türkiye şartlarına göre hazırlanmış. Bahar aylarında falan giyeceğim. Yok, kulakları falan donacak yani. Çok güzel kumaşı. Bu pazarcı arabasını da bakın yanımda geliyor. Onu Türkiye'den getirdik. Bayağı burada işe yarıyor bu. Market yakın olduğu için biraz yok. Bizim olduğumuz yer biraz hafif tepede olduğu için e, buraya el çantasıyla gelmek biraz yorucu oluyor ama bu şekilde El arabasına daha çok zaten malzeme alabiliyorsun, alışveriş yapabiliyorsunuz biliyorsunuz. Finlandiya'da <laughs> şimdi gösterdiğim şeyler Türkiye reklamı yapıyorum size. El arabası Türk arabası, şapkam Türk araba, e, şapkası. Ee, şapka olmuşken ma-
Varoittaa pirun liukastunut tennismaskin kulkua.
e, maskem de Türkiye'den geldi arkadaşlar. Gelirken onu kendim getirmiştim. Çünkü geldiğim zamanlar maske bulunmuyormuş diye haberlerde okuyorduk burada. Yanımızda ne olur ne olmaz diye maske almıştık. İyi ki getirmişsiniz maskeler. Buradaki maskelerin modelleri biraz farklı arkadaşlar. Bakıyorum insanlar takıyorlar. Şöyle göstereyim. Burası açık kalıyor arkadaşlar. Bu Türkiye'deki dizayn edilen ve Türkiye'de üretilen diyeyim maskeler o yönden çok çok iyi. Geçen gün de demiştim ben size. Burası kaygan olduğu için birazcık dikkat ediyor hanım da. Benim e, elimde el arabası olduğu için birazcık destek alıyorum. Markete gidiyoruz işte. Markete gidiyoruz.
Mihin sä meet?
Market nerede? Şurada. <laughs> E, arka tarafından gidecek hanım. Ha, onun yolu burasıymış. <laughs> Ha, bu da daha güzel. Burası en azından temizlenmiş oluyor. Geçen gün ben ön taraftan gitmiştim. Ee, dükkanların çoğu boş olduğu için karları temizlemiyorlar önlerinde. Kaldırımlardaki karları. Bayağı zor olmuştu gitme. Saat burada saat gündüz, onu söyleyeyim. Saat beşi çeyrek veya on geçiyor veya yirmi geçiyor. beş çeyrekle beş buçuk arası bir şey herhalde. E burada günler kısa. Çok kısa hem. E, uzamaya başladı gerçi de. Ama Finlandiya'da böyle hem günler kısa hem de karanlık oluyor böyle. Zaten böyle karın yağmasını çok bekliyorlar. Kar en azından birazcık aydınlık yapıyor. Işığı yansıttığı için, beyaz olduğu için insanların morali de düzeliyor. Onu da anlatayım. Burası, buranın kışının bu şekilde olması sebebiyle e, insanlar burada çok bunalıma giriyorlar. D vitamini eksikliği vesaire. Bunları vitaminlerle, tabletlerle almak lazım. Hatta hatta şöyle diyeyim ben size.
<laughs> Bu Finler L E D ışık koyuyorlar kulaklara. Bu gündüz ışığını orada bir etkisi varmış. İnsanın psikolojik olarak e, iyi hissetmesini sağlıyormuş. Bunu satıyorlar yani. Kulağının içine ışık veriyor adam. L E D lamba takıyor. Tabi bu benim dediğim özel olarak üretilmiş kulaklık gibi bir şey, içinde bir lambası var, lamba var, onu takıyorlar. Vallahi böyle böyle şeyler, bir acayip memleket burası yani. Bunu araştırmışlar. Doğruluğunu bilemeyeceğim ama satılıyor, ürün olarak satılıyor. <laughs> Şimdi devlet böyle şeylerde kimin nereye ışık tutacağını şey yapmaz zaten. Ee, karışmaz yani, ışığı nereye tutarsan tut, nerede yakarsan yak lambayı. Ee, insan sağlığının zararı olmadığı müddetçe böyle bir ülkedeyiz arkadaş. Hanım önden gitti, hızlandı, ben sizle muhabbet ederken şey kaldım, ağır kaldım biraz. Ee, siz de etrafı görün işte, Finlandiya'nın kış ayları böyle. Hani demeyin yani Finler gelince hemen soyunuyorlar. O kış günü içinde bile işte böyle bir yerden geliyorlar, o yüzden soyunuyorlar. Böyle bir yerden gelirseniz, yaşarsanız siz de öyle olursunuz. Ben bir şey daha anlatacaktım. Ha, unuttum. Aklıma gelmedi. Arkamdan birisi geliyor ama. Evet. Evet, burada bir barımız var bizim. Hafta sonları burası eskiden doluyordu. Bilmiyoruz artık. Koronadan dolayı ne kadar müşterisi var. Buranın burada barlar falan hala daha açık. Ee, sağ tarafımda. Bana göre sağ tarafımda. E, görebiliyor muyum bilmiyorum. Biraz kamerayı kaldırıyorum. üç beş kişi yok. üç kişi görünüyor. Bir kişi de çıktı. Öyle bir kimse yok. Fazla kimse yok. İki kişi de şurada sigara bölümündeler. Ha, saatimiz burada böyle yani. Gündüz yani. Hala gündüz. Ama hava karanlık. Marketimize geldik bile arkadaşlar. Bankamatikimiz de var burada. Bu yakındaki bakkalımız diyebilirim artık. Burada artık küçük esnaflar yok. Küçük esnaflar bitmiş durumda. Bitirdiler. Bunların hepsi zaten böyle. Şimdi şu bu market bile Türkiye'de Migros'un işte küçük bir marketi diyebilirim. Migros'un reklamını yapmak istemezdim ama yapacak bir şey yok. Başka marketler de çıktı ama o marketler daha küçük. Bu daha büyük. Birazcık da görebiliyorsunuz zaten. Umarım birazcık gözünüzde canlandırabiliyorsunuz. Videodan zor oluyor bu işler biliyorsunuz ama e ne yapalım? Burası biraz Migros işte. Migros'un küçüğü. Öyle diyebilirim. Şöyle bir şimdi ben markete girmek zorundayım. Markette video çekemeyiz. Yasak, burada bile yasak aslında. İnsanların yüzünü göstermemem lazım ama inşallah bir sorun çıkmaz yani. Kamerayı da yönünü çevirmek de şey yapmıyor, bana yardımcı olmuyor. E niye derseniz e, her tarafından üç yüz altmış derece görüntü alıyor bu kamera. Ya elle kapatacaksın. Böyle yerdeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada okulumuz var karşıda. Neyse ben şeye gideyim, markete gideyim. Hanım, hanım gerçi biraz ağırdır benim alışveriş konusunda ama e, yaş geçtikçe ben ağır olmaya başladım. O hızlanmaya başladı. Ben burada videomu sonlandırıyorum. Bugünkü ma- ma- market maceramız da böyle bitmiş olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar gördünüz mü kumar makineleri? Evet, marketten alışverişimizi yaptık. Sıcak havayı. Gidiyoruz. Gidiyoruz evimize. Doldurduk pazar sepetimizi. Pazara gitti. Yani. Oh. Artık. Ya aklıma geldi. Biraz önce hava soğuyacakmış dendi de. Biz salı günü okula gideceğiz. yüz kilometre, yüz on altı kilometre okul. Bakalım çok soğuk olursa nasıl olacak? Mecbur da gitmeye. Mecbur bırakıyorlar, yoksa yok yazacağız dediler. Ee, öyle bir ders ki uzaktan eğitimle olmuyormuş. Herhalde zannedersem bir grup halinde eğitim göreceğiz orada.
Ee, ne yapacağım o bilmiyorum artık. Ben ne güzel seviniyordum, artık markete gittik. Doldurduk. Sıcacık evimizde otururuz diyordum ama e, maalesef gene biz dışarı çıkmak zorunda kalıyoruz. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Demin aklıma geldi. Soğuk burası ama evler muhafazalı, ısıtma sisteminden falan bahsetmiştim. Sağ tarafta bak bizim evden görünen ısıtma biri, biriminin bacası görünüyor. Ee, o devre dışı herhalde, birazcık hava ısındı ya artık. Yerlere yeterli gelince devre dışı bırakmışlar herhalde. Duman falan çıkmıyor. Göremiyorum en azından. Karanlıkta olabilir veya çok böyle düşük seviyede çalışıyor olabilir. Kaldırımdan gidelim. Ya buradaki evler muhafazalı. Şimdi Avrupalı şey diyordu. Türkiye'ye gelince Türkiye, Türkler işte bin senedir Anadolu'dalar, bir türlü yerleşemediler. E, cümlesinin <laughs> ne içerdiğini şimdi anlıyorum arkadaşlar. Ya biz çarpık yapılaşma, çarpık yapılaşma diyoruz. Çarpık yapılaşma değil arkadaşlar. Çarpık bile olsa yaptığımız binalar düzgün değil. Biz çadırda yaşarmış gibi ev yapıyoruz. Hala eski geleneğimiz var. Biz göçer toplum olduğumuz için, millet olduğumuz için kökümüz. Biz <laughs> oturacağımız evi, binayı söküp yeniden kurduğumuz için pratik olmasını ve isteriz. O yüzden binadan çok içindeki eşyalar bizi hep ilgimizi çekmiştir tarih boyunca. <laughs> Onun da sebebi var ama dediği gibi yabancıların, biz bin yıldır biz Anadolu'ya yerleşemedik. Sebebi bu olabilir. Çarpık yapılaşma deyip içeriğini bize kimse de açıklamıyor. Kimse de demiyor. Çarpık yapılaşma değil arkadaş ya. Düzenli böyle ip gibi dizmek de değil olay. Ya binayı düzgün yapabilmek, binanın nasıl durduğu elbette önemli de o değil asıl sorun olan. Asıl sorun olan o değil. Biz çarpık da yapsak Çarpık da yapsak düzgün yapmıyoruz arkadaşlar. Bizim evlerimiz daha yeni yeni. Ben tabii Ege'den bahsediyorum, olduğum bölgede. Bütün Türkiye'ye gitmediğim için. Ege'de kış olmuyorlar diye, olmuyor diye binaya pek önem vermezler. Ne yalıtım vardır, ne ısıtma vardır. E, doğru dürüst. E şimdi bile yok yani. Yani yeni yeni evlere yapılıyor. Onlar bile eksik. Eksik. Adam yeni bina yapmış. Isıtma, yalıtım var mı? Var. Binanın koridorları ısınmıyor arkadaşlar. Buz gibi ev. Evde bir tarafı ateş gibi yanarken bir tarafı buz gibi evlerin niye duvarlar soğuk, alt kat şey yapmıyor.
Vai kierretäänkö tuolta?
Yine ben iptaldim. Yine ben. Birazcık dikkat edeyim mi? Kaymayayım. Sizin gözünüzün önünde düşmeyeyim. Oh, biraz biraz kaygan olabilir. Oh. Oh, sol kolum ağrıdı. Sağ kolumu alayım biraz. Şeyi, kamerayı.
Kävellään, no ei tarvitse niitä portaita.
Yok evvela.
Näin.
Arkadan merdivenlerden çıkaramayız biz bu pazarcı arabasını, evin etrafını dolaşalım diyorum. Arkadaşlar. Ya birazcık mazur görün. Yokuş yokura çıktığım için sessizleştim, soluk soluğu kalıyorum. Ama manzara güzel. Siz manzarayı seyredin. Beni seyretmenize gerek yok. Bu video seyredenler diyorum üç yüz altmış, tekrar ediyorum üç yüz altmış derece video. Kameranın yönünü istediğiniz tarafa çevirebilirsiniz. Bana bakmak zorunda değilsiniz. Arkadaşlar, demek ki konuyu kapatmadım. <laughs> Yarım kaldı. Biz Türkiye'ye, Anadolu'ya işte böyle yerleşemedik. Ama yavaş yavaş yerleşiyoruz. Hep böyle liyakatsız, işi bilmeyen insanlar yönetime gelmiş. Her konuda öyle ama hiç kimseyi öyle suçlamak istemiyorum. Kimse de alınsın istemiyorum. Eleştiri yapıyorum sadece. İyi niyetli, yapıcı olsun. Öğretmeninden tutun, bürokratına kadar. İşini sevmeyen, liyakatsız insanlar Bu iş, işleri yaptıkları iş. Kendi kafalarınca kurallar, kanunlar yapmışlar. İşlerine geldiğince tabii. Kafalarınca demeyeyim de. O yüzden biz millet olarak maalesef ne Anadolu'ya yerleşebildik, ne gelişebildik. Yavaş yavaş olacak o işler ama biz göreceğiz. Biz akıllı milletiz, onu söyleyeyim. Niye akıllı milletiz? Biz değişik değişik ırklarla karışmışız. Değişik değişik ırklarla karışınca aptal bir nesil meydana çıkmamış. Bizde aptal nesil yok. Böyle kapalı toplumlarda var böyle aptal nesiller. Yani genelde mesela benim bulduğum bölge kendi aralarında evlendikleri için artık bitmiş. Seçenek kalmamış. Akraba, akraba, akraba. Hani yakın akraba diye düşünmeyin bunu. Bir yerden çoğalmış. Diyelim ki yüz bin kişi olmuşsun ama hepsi birbiriyle sonuçta akraba. Böyle olunca ne oluyor? Aptal bir nesil çıkıyor meydana. Burada da öyle çok yani. Onlar işine kapalı oldukları için. O yüzden sapsarı kalmışlar zaten. Karışmamışlar hiç kimseyle. Daha yeni yeni biz, bizler sayesinde oluyor bu. Neyse geldik evimize. Umarım bu kış manzaralı videomu beğenirsiniz. Çünkü burada bizim asansörümüz yok arkadaşlar. Biz pazar arabasını ben kucağımda yukarı çıkarmak zorundayım. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.